Tabii canım, bunlar bir tripler, bir şekiller böyle. Ben hiç tabii kale almıyorum. Ondan sonra kuduruyorlar ama. Ya dedim siz ortaktınız, siz kendiniz ayrıldınız. Ben ne yapayım şimdi? Benim hani benim yüzümden bir şey olmadı ki. Böyle bir tripler, bir şeyler böyle kendi kendilerine.
Erkan abi değil mi?
Erkan Erkan. Ya <laughs> var ya gül, her akşam böyle bunların attığı WhatsApp mesajlarına ölüyorum gülmekten ya.
Gruptan yazıyorlar.
Tabii grup, WhatsApp grubu var. Ondan sonra ulan hay anasını satayım. Ulan sapağı kaçırdık. Puh! O sapaktan çıkacaktık biliyor musun?
Lafa daldık abi ya.
E, lafa daldık tabii, o sapaktan çıkacaktık şimdi. Bak ta anasının şeyinden döneceğiz ya. Anasının nikahından döneceğiz.
Tüh be abi, kötü oldu ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Başka bir çıkış vardır abi ya.
Ya var var da ta geç de kaldık şimdi.
Neyse abi, ne diyorduk? Erkan abiler yeni dükkan açtı mı sonra?
Bilmiyorum abi, nereden bileyim Allah'ın seversen abuk subuk şey. Nereden bileyim abi ben?
Abi tamam, sakin ol ya. Çıkarız şuradan bir yerden.
Abi Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim var ya şimdi.
Abi boş ver, sinirlenme ya. Arabanı kullan sen, boş ver. Abi sinirlenme diye söylüyorum.
Ben ne yapıyorum şu anda? Ben şu an ne yapıyorum yani? Şu an ben araba kullanmıyor muyum?